Bir maç olacak. Trabzonspor çok iyi takım bildiğimiz gibi. Ama iyi hazırlanıyoruz. Biz kendimize güveniyoruz. Kendimizden eminiz. İnşallah da 3 puan alabiliriz yani.
Performansın konusunda söylersin çünkü taraftar son günlerde dolu müsabakalardan bir hayli memnunlar ve sana da oldukça büyük bir destek var.
Yani ilk önce onlardan Allah razı olsun. Bildiğiniz gibi elimden geldiği kadar iyi performans sergilemeye bakıyorum burada. Çok çalışıyorum hocalarımla. Burak Hoca olsun, Mehmet Bölükbaşı olsun. Çok konuşuyorum onlarla. Her gün kendimi geliştirmek istiyorum. Ve inşallah sezon sonuna kadar böyle devam edebilirim.
Bilal, taraftarlarda da bir milli takım beklentisi var. Senin
İnşallah, inşallah hayırlısı olsun. Tabii benim de gönlüm ister milli takıma çağrılmak. Ama her şeyde vardır bir hayır. İnşallah da olur bir gün.
Kolay gelsin. Zor bir Trabzonspor maçı var.
There is a tough Trabzon game.
Çalışmalar nasıl gidiyor?
How is our preparation?
Everything is good. We are coming from a good fight against Adana and a very good point for us.
Bizim için her şey şu anda iyi bir şekilde ilerliyor. Önemli bir mücadeleden, Adana Demir maçından çıktık. Evet.
This was very important also for our psychology and for our motivation.
Motivasyonumuz ve psikolojimizin açısından da önemli bir maçtı Adana Demirspor maçı.
During this week we are working very good with Burak Hoca
Bu hafta Burak Hoca ile birlikte çok iyi çalışıyoruz.
in order to be ready to go against Trabzonspor and to take 3 points.
Ve tabii ki bu çalışmalarımızın hepsi Trabzon maçına en iyi şekilde hazır olabilmek adına.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.